Bu videomuzda yerinden çıkan debriyaj plastiği yani kauçuğu nasıl tekrar yerine takılır yapıştırılır onu göstereceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Bizim kauçuğumuz yeni. Eğer çok eski ve yıpranmışsa, yırtılmışsa siz değiştirebilirsiniz. Şimdi bunu bu yüzeye yapıştıracağız, bir daha çıkmayacak. Kullanacağımız malzeme daha önce tanıttığımız akrilik montaj bandı. İlk önce yüzeyi alkolle temizliyoruz. İzopropil alkolle. Daha iyi tutunması için şöyle hafiften biraz sıkıyoruz. Sonra pedalımızın içine sıkıyoruz. Hafif kurumasını bekliyoruz. Alkol yoksa siz de su kullanabilirsiniz. İkisi de aynı işi görüyor ama alkol daha iyi. Bandımızı uygularken dik bir şekilde uygulayın, yatay bir şekilde değil. Dik şekilde uyguladığımız zaman daha iyi tutunma sağlıyor. Şimdi uygulamayı gerçekleştirelim. Bandımızı alalım. Birkaç kere yapıştıralım. Sonra videomuzu bitirelim. Bandımızı yapıştıracağız. Bandımız şeffaf olup ince bir yapıya sahiptir. Asla kalın bir pütür bırakmaz. Uygulamayı gerçekleştirdik şu anda. Şimdi bantların üstündeki koruyucuyu soyacağız ve pedalımızı yapıştıracağız. Kauçuk lastiğimizi. Evet, koruyucuyu da soyduk. Şimdi kauçuk pedalımızı buna geçireceğiz. Evet, yapıştırma işlemini gerçekleştirdik. Gayet güzel oturdu. Zaten bu basacak basacak yapa yapa buraya yapışacaktır. Dediğim gibi eğer yeni pedala sahipseniz, yeni lastiğe, hiç yenisini almaya gerek, değiştirmenize gerek yok. Yapıştırıcı yardımıyla direkt ürünü yapıştırabilirsiniz. Eskisi zaten değiştir, yenisini hiç değiştirme, yapıştırmaya gerek yok. Videomuz bu kadardı. Umarım yardımcı olmuştur. İyi günler dileriz.